Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kahramanlar Bitiriyoruz serisinin yeni bir bölümüyle de karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi en son kraliçemizi yirmi yedinci seviyeye basmıştık ve bir hafta kadar geçti arasından ee, ve yirmi yedi seviye oldu arkadaşlar. Bu bölümde de yirmi sekize bas, basacağız tabii ki. Ee, krala daha var arkadaşlar. Kralı şu anlık basmayı düşünmüyorum. En azından kraliçem otuz olduktan sonra basabiliriz diye planladım. Hala bilmiyorum sesimden de anlaşılıyor mu? Ee, biraz hastayım arkadaşlar. Hala hastalığım geçmiş değil. Ancak bildiğiniz gibi üç dört gündür falan video atamıyordum. Yani video atıyordum ancak düzen videoları atıyordum. En azından kanal boş durmasın diye bu şekilde elimden geldiğince hasta halimle video atmaya çalıştım. Umarım memnun kalıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi e, hasta olduğum için böyle video çekemedim. Ancak biraz kendimi iyi, iyi hissediyordum yani. Ondan dolayı video çekmek istedim. E, umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim hemen videonun başında. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda zamanımı alan bir seri. E, sonuçta yüz kırk bin kara iksir kasıyoruz. E, okulum vesaire de var bildiğiniz gibi. Bundan dolayı baya bir zaman harcamam da gerekiyor bu kara iksir kasma konusuna. Bundan dolayı umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Dediğim gibi daha sık gelmesini, daha iyi gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Dediğim gibi kraliçemizi basacağız tabii ki. Ee, ben yine devlerle vesaire bir sürü saldırı yaptım. Dilerseniz arkadaşlar hemen o saldırıları izlemeye başlayalım. En sonunda bir canlı saldırı yaparız. Hemen saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen durdurayım. Çok çok iyi bir ganimet var. Hem altın iksir yönünden hem de kara iksir yönünden çok yüksek bir miktar. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim baştan, bir sürü tekrar var. Bilmiyorum hepsini gösterir miyim, duruma bağlı. Bakarsınız hepsini de izleriz. Bakarsınız iki üç tane izler, can saldırımızı yapar, videoyu kapatırız. Hiç belli olmaz, ruh halime bağlı. E, hemen izlemeye başlayalım. Gördüğünüz gibi baya bir yüksek ganimet var. Öncelikle buradaki kara iksir sonlarındaki kara iksiri almaya çalışıyorum. Buradaki iksir toplayıcısı vardı. Onu öncelikle temizledim ki önümüz açılsın. Arkasından dev ve birkaç tane goblin vesaire yolladım. Ayrıca klan kalesinde bu şekilde çekmiş olduk. Orada klan kalesini de öldürmeye çalışacağım ancak pek fazla başarılı olduğumu söyleyemem. Ee, orada biraz okçularla vesaire saldırdım ki bildiğiniz gibi yeni güncellemeden sonra e, saldırmazsanız savunmadan çıkan e, askerlere zehir büyüsü etki etmiyor. Bundan dolayı böyle bir yola başvurdum ancak pek fazla başarılı olamadım dediğim gibi. Ben de zaten direkt yukarıdan saldırımı yapmaya başlayacağım. Öyle hatırlıyorum, umarım yanlış hatırlamıyorumdur.
Hemen bakalım. Aynen. Bu taraftan saldırıyormuşum. Ben buradan bekliyordum. Aynen bu taraftan gördüğünüz gibi devlerimi, arkadan büyücülerimi, okçularımı, kral kraliçem de yanımdaydı. Bunun da büyük avantajını yaşadım arkadaşlar. Özellikle kraliçenin olması ciddi manada iyi oluyor bu saldırı için. Hemen şunu bir x alayım. Orada bir tane atlama büyüsü atmıştım ancak boşa gitti arkadaşlar. Duvar yıkıcılar bayağı iyi iş gördü. Ve bundan dolayı oradaki dediğim gibi atlama büyüsü boşa gitti. Ancak çok da önemli değil, iyi oldu yine de. Ve gördüğünüz gibi kara iksirini vesaire aldık. Tek sıkıntımız buradaki sondaları alamadık oradaki klan kalesinden çıkan birimlerden dolayı. Ancak dediğim gibi çok da önemli değil. Biz alacağımızı aldık zaten. Orada kraliçem ölmüş, ne ara öldü açıkçası hatırlamıyorum ben. Saldırırken de bir anda şaşırdım. Şurada da korktum klan kalesindeki kara iksiri alamayacağız diye, ancak kralım dönüp birazdan onu da alacak arkadaşlar. Ve bu şekilde, hatta belki de alamıyor da olabilir. Aynen alamıyor arkadaşlar. Bundan dolayı köyde bir miktarda kara iksir bıraktık. iki yüz otuz bir bin altın, yüz doksan üç bin iksir, iki bin altı yüz elli beş kara iksir aldık. onda kupa kazandık tek yıldızla. yüzde kırk altıda kalmışız. Neden yine kö-, köye döndüysem anlamadım arkadaşlar. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çok yüksek seviyeli bir köy. Neredeyse full bir köy binası. dokuz sadece kahramanı ve birkaç duvarı kalmış. Onun dışında her, her şeyi full zaten gördüğünüz gibi. Ve ben de bu köye gözümü kararttım, girdim, sıkıntı yok. Düzen de hoşuma gitti, yani saldırılabilir bir düzendi. Bundan dolayı hemen devlerimi saldım, arkasından klasik şekilde duvar yıkıcılar, e, büyücüler, barbarlar vesaire. Zaten ezberledik bu saldırı türünü de. Hemen orada bir tane atlama büyüsü ve şifa büyüsü kullanacağım. Çünkü orada büyücü kulesi oldukça fazla zarar verdi devlerime. Ölmelerini istemedim. Ve gördüğünüz gibi direkt merkeze bir yol açtım bütün askerlerim için. Ve arkadan ordu geliyor gördüğünüz gibi. Her şeyim hemen hemen içeriye girmeye başladı. Kralımın canı azalmıştı. Hemen orada bir, e, öfke büyüsü ve arkasında kralımın yeteneğini kullandım ve kara iksir deposunu, köy binasını saniyeler içinde indirdik arkadaşlar. Bundan dolayı güzel bir saldırı olduğuna inanıyorum. Devlerim de sağa sola dağıldı. Kraliçem sağdan ilerliyor. Devler soldan ilerliyor. Kralım öldü. Bu şekilde ilerledik. İki yıldız aldık mı inanın hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Muhtemelen alamamışızdır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü duvara takıldı devlerim gördüğünüz gibi. Aynen. Tek yıldızda kalmış ancak çok da önemli değil. Yıldız hedefimiz değil sonuçta. Hemen söylüyorum aldığımız ganimeti: iki yüz otuz yedi bin altın, iki yüz sekiz bin iksir, iki bin sekiz yüz on altı kara iksir almışız. beşli kupa kazanmışız. Gayet güzel. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine güzel bir ganimet var. Yüksek bir ganimet var. Hem altın iksir yönünden hem de kara iksir yönünden tatmin edici bir miktar var. Yine klasikleşen bir şekilde devler, duvar yıkıcılar, barbar okçular, büyücüler, her şeyi saldım. Klan kalesinde de devler vardı. Burada tek sıkıntı arkadaşlar, kralım dışarıya gitti. Bu bayağı bir üzücü oldu benim için. Ancak, e, belki de iyi olmuştur, bilemiyorum. Hemen orada atlama büyüsünü de yolladım bir şifa büyüsüyle. Ancak o şifa büyüsü çok da işlevli olmadı. Biraz boşa gitti gibi oldu.
Ancak çok da önemli değil. Devlerim de içeriye girmeyi en başta tercih etmediler. Daha sonrasında dönüp giriyorlar mıydı inan hatırlamıyorum. İkinci şifa büyüsünü kullandım, bilmiyorum odan boşa gitti gibi olmuş ama. Aynen biraz boşa gitti gibi olmuş. Her neyse hemen orada bir tane öfke büyüsü kullandım. Bu arada sesim vesaire bazen kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi daha hastalığım tam olarak geçmedi. Sizleri videosuz bırakmamak adına e, şu anda çekiyorum. Yoksa en azından birkaç gün daha dinlenmem gerekebilirdi. E, dediğim gibi kusura bakmayın eğer kötü sesim, sesim kötü geliyorsa. E, sırf sizleri videosuz bırakmamak için yani bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim. Altta iki tane, bir tane burada e, kara iksir sondası, bir tane de burada kalmıştı. Ancak gördüğünüz gibi buradaki okçularım oradaki kara iksir sondasını alacaklar. E, kraliçem de yukarıda altın deposunda aldı. Ve oradaki rakibin kralını öldürmesini istedim ben arkadaşlar açıkçası. Daha iyi oldu rakip adı, e, bizim adımıza biraz sinir bozucu oldu rakip için. Ancak dediğim gibi onun öldürmesini bekledim. üç yüz altmış bin altın, üç yüz altmış bin iksir, iki bin yedi yüz doksan dokuz kara iksir ve on bir kupa kazanmışlar arkadaşlar. Çok çok güzel bir miktar. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çok güzel bir kara iksir miktarı diyeyim. Gerçekten güzel bir kara iksiri vardı bu köyde. Ben, ve ben de bu kara iksir için saldırdım tabii ki. Burada bir tane e, sondası boştaydı. Bir okçuyla onu almaya çalıştım. Yukarıdaki bu taraftaki sondasında bir dev iki büyücüyle hemen aldım arkadaşlar. Ve şu anda köyde gördüğünüz gibi iki bin altı yüz kadar kara iksir kaldı. Tabii ki bu sondayı saymıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu taraftan devlerimi saldım arkadaşlar. Arkasından yine her zaman gibi e, büyücülerim, barbarlarım, okçularım hepsini salacağım. Orada duvar yıkıcı o duvarı yıksaydı çok güzel olurdu ancak yıkamadı. Çok da önemli değil. Oradaki devlerim onu halleder diye düşünüyorum. Ve gördüğünüz gibi burada birkaç tane büyücü vefat etti. Oradaki dev bombanın azizliğine uğradılar diyebilirim. Hemen burada e, devlerim dediğim gibi duvarı yıkacaklar ve şuraya ben hemen atlama büyüsü yollayacağım. Orada şifa büyüsünü de güzel kullandığıma inanıyorum. Oradaki büyücü kulesini güzel atlattık arkadaşlar. Hemen devlerim zaten içeriye doğru girmeye başladı gördüğünüz gibi. Ve arkadan kralım, kraliçem vesaire geliyordu. Kraliçem biraz sola saptı ancak çok da önemli değil. Zaten merkezde bir sürü büyücü vesaire vardı. Ondan dolayı kafam rahattı arkadaşlar. Zaten şimdiden köyde hiçbir kara iksir kalmadı. Bundan sonrası keyif, e, keyif zamanı yani. E, alabildiğimiz kadar almamızı bekledim. Oradaki gördüğünüz gibi kralım vesaire ölmesini de istemiyordum ancak dediğim gibi keyif almak için bıraktım. Ve e, bilmiyorum kralımı öldürdüm mü bilmiyorum. Bakalım hemen. Aynen kralım ölecek sanırım. dokuz, sekiz, yedi aynen. Zaten kraliçem de ölmeden savaşı bitirmişim.
Hemen bakalım. yüz yetmiş sekiz bin altın, yüz altmış bin iksir, üç bin üç yüz elli iki kara iksir almışız. on altıda kupa kazanmışız. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen durdurayım. Gördüğünüz gibi köyde şu anda dört bin kara iksir var arkadaşlar. Mükemmel bir miktar bence. Özellikle bir köy binası dokuza saldırıyorum. Gördüğünüz gibi köy binası dokuzda görle, gö-, gösterilebilecek bence en yüksek kara iksir bu. Ve bunu da ben gördüm. Ancak hepsini alabilmiş miyiz? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi hemen bir daha durduracağım. Burada bir tane kara iksir sondası full dolu. Bir tane de burada var arkadaşlar, full dolu. Bakalım onların alabilmiş miyim? Alabildiysem nasıl almışım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen buradan devlerimi, devimi yolladım ve arkasından birkaç tane goblin vesaire yolladım. Ancak pek fazla oralı olmadılar. Daha sonrasında önleri açılınca kara iksir sondasına doğru ilerlerler. Orada kral bize biraz sıkıntı yaşattı ancak alabildiğimizi aldık. Ve bu taraftan saldırma başlayacağım. Buradaki sondayı dediğim gibi neredeyse hepsini aldık. Ve bu da güzel oldu. Kral da öldürmüş olduk arkadaşlar. Orada göre, görebileceğiniz üzere. Güzel oldu o da. Şimdi buradan saldırma başlayacağım arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Aynen gördüğünüz gibi yine her zamanki e, klasikleşen şekilde saldırma başladım. Orada hemen bir tane şifa büyüsü kullandım diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Dediğim gibi bir süre önce yaptığım saldırılar olduğu için e, belki yanlış hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın eğer yanlış bir şey söylersem. Orada dediğim gibi bir tane atlama büyüsü ve bir tane şifa kullanmışız. Ayrıca merkeze girerken hemen bir öfke kullanmışız. Oradaki devlerimin ölmemesi önemliydi. Bu yüzden hemen bir tane daha şifa büyüsü kullanacağım. Çünkü orada gördüğünüz gibi dört tane büyücü kulesi var ve e, kara iksir deposunu, işte köy binası koruyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı hemen ben orada şifa büyümü kullandım ve kraliçem de köy binasını gördüğü için kafam rahattı, hemen yeteneğini kullanıp alacağız. Yukarıdan da kralım devam ediyor temizlemeye. Evet, gördüğünüz gibi kraliçem de yeteneğini kullanıp savaşı sonlandırdım. Hemen bakalım ne kadar kara iksir almışız. yüz seksen bin altın, yüz kırk bir bin iksir, üç bin dokuz yüz otuz kara iksir almışız. yirmide kupa kazanmışız. Dediğim gibi dört bin kara iksir aldık arkadaşlar. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine yeni bir saldırımız var <laughs> gördüğünüz gibi. Ve burada aynı şekilde benim temizleme yöntemim bir tane dev arkasından büyücü vesaire yollayarak o dışarıdaki sondayı temizledim ve altı yüz otuz kara iksir varmış sonda da, az bir rakamda değil. Ve hemen yukarıdan saldırımı başlattım. Yine aynı şekilde devler, e, büyücüler, arkasından barbarlar, okçular derken e, biraz sağdaki soldaki birimler temizlenince kral kraliçemi de yollayacağım. Dışarı sapmamalar adına. Orada gördüğünüz gibi duvarı yıkamadık. Bu yüzden ben e, iki katmanı atlayabilecek şekilde atlama büyüsünü kullandım ve çok güzel oldu bu. Kralım yine hafif satar gibi oldu. Bakalım geri dönecek mi? Oradaki birimi yıktıktan sonra kraliçem tabii ki güzel ilerledi. Duvar yıkıcılar şimdi kırdılar bu duvarı <laughs> gördüğünüz gibi. Ancak biraz geç oldu. Şimdi merkeze giriyoruz. Kralım yeteneğini orada yanlışlıkla kullandım arkadaşlar. Bilerek yaptığım şey değildi.
Ve ilerliyoruz, gördüğünüz gibi kara iksir deposuna adım adım yaklaşıyoruz. Ve orada bir tane daha şifa büyüsü kullandım ki oradaki devlerim ölmesin ve rahat bir şekilde kara iksir e, deposunu alabilelim. Ve aldık, sıfırladık arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Hemen biraz hızlandırayım. Ee, daha canlı saldırımız vesaire var. Onları da geçelim. Aynen gördüğünüz gibi devlerim orada temizliğine devam etti. Kraliçem de arkadan destekliyor. Biraz beklettim arkadaşlar. Hemen e, bitirmedim savaşı. Aynen gördüğünüz gibi seksen bin altın, yüz otuz altı bin iksir, iki bin sekiz yüz iki kara iksir aldık. Hemen dilerseniz bir tane canlı saldırıya başlayalım. Aramaya başlayalım daha doğrusu. Güzel bir kara iksir bulursak saldırırız. Olmadı ben tek başıma aramaya devam ederim. Her zaman gibi derken daha ilk aramamızda üç bin kara iksir çıktı karşımıza. Ve tabii ki bunu es geçmeyeceğiz, saldıracağız. Öncelikle ben bu, bu dışarıdaki sondasını almak istiyorum arkadaşlar. Bunu okçu gördü, pardon. Pardon ne ya? Gördü. Ee, hemen şuna, şuraya da bir tane okçu bıraktım. Bunu da gördü. Burayı şimdi öncelikle şurası temizlensin. Bir tane dev. Klan kalemde ne var şu anda hatırlamıyorum. Bakmadım da. E, umarım dev yoktur. Yanında zaten yirmi tane dev var. Her türlü yeterli bir rakam. Hemen arkasından biraz barbar okçu yollayacağım ve biraz e, goblin yollayacağım. Umarım oradaki kara iksir sondasını hemen alırız. E, hemen gördüğünüz gibi aynen aldık arkadaşlar. Al oradaki e, kara iksir sondasını ve bu taraftan saldırma başlayacağım. Devlerimi geniş bir şekilde yayacağım arkadaşlar. Öncesinde klan kalemi bırakıyorum. Eğer dev varsa gitsin. Yokmuş. Hemen arkasından buradaki e, devlerimi bıraktım. Orada bir tane Tesla çıktı. Çok da önemli değil. Hemen barbarlarımı, okçularım ve duvar yıkıcılarını yolluyorum. Arkasından sağdaki soldaki birimler temiz, temizlendiği için kral kraliçemi yolladım. Şurada hemen bir şifa büyüsü kullanacağım arkadaşlar. Ardından da şuraya bir atlama büyüsü. Şu anda her şey yolunda gibi. Ee, önümüz açıldı. Hemen şuradan da ben goblinlerimi yollayacağım. Hemen bir tane öfke büyüsü kullandım oradaki goblinler için. Şu anda kralım vesaire hepsi içeride. Çok güzel oldu bu. Ee, ikinci şifayı kullanır mıyım bilmiyorum. Sanırım kullanmayacağım arkadaşlar. Zaten istediğimizi aldık. Köyde başka da altın iksir olmadığı için harcamamızın bir manası yok bence. Hemen kralımın ve kraliçemin yeteneğini kullanıp savaşı bitiriyorum arkadaşlar. İstediğimizi aldık sonuçta. yirmi bin altın, kırk sekiz bin iksir, iki bin dokuz yüz yetmiş dört kara iksir aldık. on yedi kupa aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir rakam oldu bu. üç bin kara iksir canlı saldırıya yakışır bir miktardı. He-, hemencecik bitti arkadaşlar. Ne arama yaptık ne saldırımız uzun sürdü. Canlı saldırı böyle alelacele olmuş gibi oldu ancak dediğim gibi güzel bir miktar aldık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şuradan da ben istem, istekte bulunayım. Tabii ki kraliçemizi basacağız arkadaşlar. Onun öncesinde ben bir tane duvar basmak istiyorum. Gördüğünüz gibi üç milyon altınım var. Hemen şuradan bir tane duvar bastım.
Bir yandan da merak eden arkadaşlar için duvar sayımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şuradan hepsini kaldır diyeyim. altmış altı duvarım kalmış arkadaşlar. dokuzuncu seviye, yüz seksen dört tane onuncu seviye duvarım var. Bunlar da yavaş yavaş bitiyor. İnşallah bir an önce biter arkadaşlar. Gerçi acelem de yok dediğim gibi. Kralımın, e, kralımın ve kraliçemin otuzuncu seviye olmasını bekleyebilirim. En azından kraliçemin kesinlikle bekleyeceğim. Kralımı bilmiyorum. Onda söz vermeyeyim arkadaşlar. Hemen buradan yüz kırk bin kara iksir vereceğiz, e, kraliçemize. Dediğim gibi bu seviyeden sonra iki seviyesi kalacak kraliçemizin. Yani yaklaşık üç hafta sonra kraliçemiz inşallah otuzuncu seviye olacak ve yeteneği en azından köy binası dokuz için son seviyeye çıkacak. Hemen yüz kırk bin alt, e, pardon yüz kırk bin kara iksirimizi veriyoruz ve yedi günlük bir söz var. Dediğim gibi kraliçemizi yolladık arkadaşlar yirmi sekizinci seviye için. Evet arkadaşlar, bu şekilde de bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve serinin devam etmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca, e, kanalımdaki içerikten de memnunsanız kanalıma da abone olabilirsiniz. Bana destek vermek amaçlı arkadaşlar. Ayrıca, e, çevrenizde bu oyunla ilgilenen, başka oyunlarla ilgilenen arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz varsa beni önermeyi unutmayın. Kesinlikle sizlerin destekleriyle büyüyebilecek bir kanal. Bütün kanallar gibi ben de sizin desteklerinizle büyüyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.